Allah Allah. Nerede kaldı bunlar? Hah.
Selamlar Melek Hanım.
Ev sahibi gelmedi mi?
O da geliyormuş yolda.
Hani beraber gelecektiniz?
Biz buluşacaktık da biraz geç kalacakmış. Az önce telefon etti. Sen geçiver, ben gelirim dedi. Ne yapayım ben de? O saatten sonra geri mi dönseydim? Havada buz gibi zaten.
Yani? Çattık ya.
Yanisi var mı Melek Hanım? İçeride beklesek donduk.
Ne var, niye geldiniz?
Ayıp oluyor ama, değil mi? Nişanlımı görmeye gelemez miyim?
Burası benim iş yerim. Çalışıyorum işte, görüyorsunuz.
Böyle çalışıyorsun buralarda. Görünce kıyamıyorum, görmeden de edemiyorum.
Ya lütfen, yoğunum işte, görüyorsunuz. Söyleyeceğiniz bir şey varsa söyleyin, tutmayın beni.
Nikah tarihimiz alındı. Merak etmiyor musun? Sormadın hiç.
Etmiyorum.
Ev sahibi ne zaman gelecek? Arar mısınız bir?
Gelir birazdan. Şu sizli bizli konuşmayı bir kenara bıraksak.
Lütfen çıkar mısınız evimden?
Daha yeni gelmiştim.
Size çıkın diyorum.
Niye bağırıyorsunuz ki şimdi?
Bakın polis çağırmadan çıkın gidin evimden.
Ne yapıyorsunuz? Siz delirdiniz mi?
Nereye kaçıyorsun Elif?
Bırak beni! İmdat! İmdat! Git başımdan, polis çağıracağım.
Kes sesini kes! Fazla konuşma, gir içeri. Birazdan ev sahibi de gelecek zaten. Gel bakalım gel, seninle biraz muhabbet edelim.
Bırak beni ne olur.